Bakıyoruz arkadaşlar. Evet. Merko Gıda ana pazar hissesi. Ee, burada bilançosu gözükmüyor. Son bir yılda yüzde kırk sekize yakın prim kaybı söz konusu. Yılbaşından bu yana on üç kırk altılık bir prim kaybı söz konusu. Hissenin bulunduğu bölge fena bir bölge değil. Burada üç seksenin altına sarkmış gördüğünüz gibi. Bir ara yine gelmiş, yine sarkmış, tekrar üstüne atmış. Şimdi üç seksenin üzerinde fiyatlamaya başlarsa, şu anda al konumunda bir pozitif, herhangi bir sorun gözükmüyor ama üç seksenin üzerinde fiyatlamaya başlarsa arkadaşlar, e, biz Merko adına daha da böyle olumlu olacağız. Ama üç seksenin altında kalmaya devam ederse, yani şöyle söyleyeyim, üç seksenin üzerindeki kalışlar bizim için bir alım bölgesidir. Yani buralarda şöyle bir hareket yapacak olursa alım bölgesidir. İlk hedef dört otuz yedi olacak şekilde hareketini sürdürür. Ondan sonra da zaten hareket yukarı doğru ivmelerek çıkmasını bekleriz. Burada dört otuz yedi zaten önemli bir destek bölgesiymiş. Üzerine attıktan sonra kırılımı kötü olmuş arkadaşlar. Bakın kırıldıktan sonra üç sekseni bile dinlememiş, daha altına sarkmış. Bu nedenle üç seksen bölgesi şimdilik bir alım bölgesi. Bu bölgenin üzerinde kalması ve, e, hareket etmesi gerekiyor. Hissenin hacmi de fena değil diyelim efendim.